Merhaba İhsan.
Merhaba.
Şu aldığım araziye bir daha bakayım dedim. O yüzden yordum seni buraya kadar, kusura bakma.
Önemli değil. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olasın. Baban senin geleceğini söyleyince şaşırdım. Sen balayında olmayacak mıydın?
Aslında bir iki saate uçağım kalkıyor ama.
Yapma ya.
Hı.
Tamam. Usta. Hemen bitirelim bu işi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
İyice bak İhsan. İstemediğin bir madde varsa değiştirelim.
Bir dakika bir durun bakayım ya. Bu ne acele ya?
Azer, ne işin var burada?
Babam gönderdi. Araştırma yapmış.
Ne araştırması?
Piyasa araştırması işte. Bu Rıza bizi kazıklıyor diyor babam. Rıza'nın verdiği fiyatın 3 katı tutuyormuş bizim toprak.
Ben babana fiyat vermedim. Tam tersi. Ne bedel biçerse ona vereceğimi söyledim. İşte Haydar Usta burada şahit. Öyle değil mi usta?
Doğrudur beyim, doğru. Ne yani? Sen şimdi bana yalancı mı diyorsun?
Ben senin babanın ne kadar karakterli bir adam olduğundan bahsediyorum. Keşke sen de biraz ona çekseymişsin.
Azer sakin ol biraz. Dur bir babamı arayayım.
Aramaya gerek yok abi babamı. Sen bu işe karışma. Biz bunu Rıza'yla hallederiz.
Azer ne yapmaya çalışıyorsun?
Bu iş olmayacak Rıza. Atla atına, bas git benim toprağımdan hadi.
Benim işim seninle değil, delikanlı. Babanla.
Lafı fazla uzatmaya gerek yok Rıza. Gidin, yoksa fena olur.
Azer, sen benimle böyle konuşmaya cesaret ediyorsan sana attığım o tokatın etkisi geçmiş herhalde ha? Hadi bak daha burnun da kanamadı. Defol buradan.
Azer yapma!
Defol.
Azer! Hadi.
İyi, öyle olsun bakalım. Ya gidelim de ne halleri varsa görsünler.
Azer hadi.
Rıza!
Eline sağlık kız.
Hop hemşerim. Durun bakayım nereye?
Nereye olacak? Düğüne geldik.
İçeri bu halde giremezsiniz.
Ne varmış ya halimizde?
Hemşerim, Seyit Bey'in davetlisiyiz biz. Bütün köyü davet etti ya oğlumun düğünü var diye.
Ağam köylüler geldi. Ne yapacağız şimdi?
Ne oluyor burada?
Bunlar Ali Kıran baş kesen midir? Bizi içeri almıyorlar.
Kim bunlar Canip? Benim köylümü benim konağıma nasıl almazsınız?
Bodyguard mı ne diyorlar beyim? Azer Bey parayla tuttu bunları. Hem düğünlerde şimdi moda.
Geçin içeri. Siz de burada durmayın hadi.
Ama Seyit Bey.
Bak hala konuşuyor ya. Defol. Ne oluyor Canip? Eski köye yeni adet mi getiriyorsunuz Azer'le?
Estağfurullah efendim. Yani Azer emretti diye böyle oldu. Yoksa bana laf mı düşer?
Hiç değilse bir haber verseydin. Bunda mı akıl edemedin? Oh Canip oh. Yaşlandıkça bir tuhaf olmaya başladın sen.
Sevgili davetliler, bugün buraya çok önemli, aynı zamanda çok hayırlı bir olay için toplanmış bulunuyoruz. Sarıgöl'ün sahibi, beyefendi, sebebi varlığımız Sayın Seyit Barazoğlu'nun pek değerli oğlu İhsan Bey'le İstanbul'dan Dila kızımızın nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Gençler heyecanlı mısınız?
Nikah memuru da babamın yalakası çıktı iyi mi?
Güzel güzel, heyecanlı olmadan olmaz.
Kesin baban ayarlamıştır.
Size bir sır vereyim.
Baksana nasıl gerine gerine oturuyor.
Evlilik bir kale gibidir. Dışarıdakiler oraya girmek için, içindekiler de dışarı çıkmak için uğraşırlar. Neyse fazla uzatmıyorum. Araştırdık, gördük. Kanunen evlenmenizde bir sakınca olmadığına kanaat getirdik. Sayın İhsan Barazoğlu hiçbir etki altında kalmadan, hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde ve kötü günde, ölüm sizi ayırıncaya kadar Sayın Dila Yücel'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Dila Yücel, hiçbir etki altında kalmadan, hastalıkta ve sağlıkta, ölüm sizi ayırana kadar İhsan Barazoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Abi ayağına bas, ayağına bas.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Rahmet ve bereketi üzerinize olsun. İkinizi her zaman hayır içinde bir araya getirsin.
Ne oldu ya? Biz oynadık diye mi lan bütün bunlar?
Acelen ne?
Özür dilerim.
Günaydın demek yok mu? Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Sizin de baba, günaydın.
Günaydın.
Günaydın baba.
İhsan'la Dila kalkmadım da.
Gerdek gecesinin sabahı be baba. Uyanmaları anormal olurdu.
Yasemin.
Buyurun beyim.
Şunlara git seslen de kalksınlar.
Hemen beyim.
Daha dün evlendiler Seyit Bey. İsterseniz sabah sabah rahatsız etmeyelim.
Bizde her şey adet üzeredir Eren Hanım. Ailenin küçükleri büyüklerden sonra sofraya oturamazlar.
Anlıyorum ama...
Zaten yarın öğleden sonra balayına çıkacaklar. Konağımdayken hiç değilse yanımda olsunlar.
İhsan Bey.
Evet.
Seyit Bey müsaitlerse kahvaltıya insinler dedi.
Geliyoruz. Peki sana söz. Bundan sonra bu konuyu açmayacağım. Senle olduktan sonra samanlık seyran olur. Hadi bekletmeyelim babamı.
Dila kesin kararını verdi mi Eren anne? İstanbul'da mı oturacaklar?
Evet Sultan. Çalıştığı hukuk firmasından çok güzel bir ortaklık teklifi aldı. Zaten kariyerini bırakıp buraya yerleşmesi doğru olmazdı.
O ne demek o? Burada yaşayanlar mağarada mı yaşıyorlar? Buradakilerin avukata ihtiyacı yok mu? Üstelik İhsan da avukatken. Yani İhsan illa İstanbul, İstanbul diye tutturmuyor ama.
Vallahi o damat beyin bileceği iş. Lakin siz de takdir edersiniz ki avukatlık mesleği İstanbul gibi büyük bir şehirde çok daha iyi icra ediliyor.
Anlaşıldı. İhsan burada oturmak istiyor ama benim eltim kariyerim kariyerim diye İhsan'ı susturuyor.
Desene abim kılıbık çıktı.
Azer.
Geç kaldık, kusura bakmayın. Günaydın.
Günaydın.
Teşekkür ederim.
Bu suskunluk ne ya? Geç kaldık diye mi?
Yok canım, olur mu öyle şey? Babam İstanbul'da yaşamanızı istemiyor da abi. O yani.
Baba?
İstanbul dediğiniz buradan bir saat Seyit Bey. Niye bu kadar büyütüyorsunuz?
Evet, hem bütün hayatımız orada. İşimiz, çevremiz, tüm arkadaşlarımız.
Arkadaşlıklar gelip geçicidir gelin hanım. Önemli olan ailedir. Aile toprağa benzer. Toprak gibidir. Bize hayat verir. Köklerimizi bir arada sapasağlam tutar. Kralların bile söküp atamayacağı kadar sağlam. Bunun içindir ki insan ailesiz yaşayamaz. En kuvvetli ağacı bile söküp koparsan bir zaman sonra kurur. İnsan da böyledir. Ben ölünce yerime İhsan geçecek. Binlerce kişi onun eline bakacak. Ağzından çıkan her sözü kanun belleyecek. Şimdi sen onu alıp götürsen bile bir zaman sonra geri dönecektir buraya. Çünkü kökleri ve toprağı onu bırakmayacak. İstanbul herkesindir. Ama Sarıgöl yalnızca ve yalnızca Barazoğulları'nındır. Anladın mı gelin hanım?
Sabah sabah bu kadar nasihat yeter baba. Müsaade edersen güzel eşime dün geceden beri sakladığım düğün hediyesini takdim etmek istiyorum.
Düğün hediyesi mi?
Gel. Gel hadi. Kapa gözlerini.
Artık açabilir miyim?
Aç bakalım.
İhsan bu benim mi şimdi?
Aslında benim de ama artık senin. Adı Aktay.
Aktay.
Hadi gel bin üstüne.
İhsan ben at binmeyi bilmem ki, hem de çok korkarım biliyorsun.
Korkacak bir şey yok. Öğretirim ben sana. Hadi gel.
Öğreteceksin tabii ya. Barazoğullarının gelini ata binmeyi bilmiyormuş dedirtmem ben.
Anlaşıldı. Baba oğul ikiniz için de at, avrat, silahtan daha ötesi yok.
Babam bir kere öğrenirsen binmeyi çok seversin demek istedi.
Ata eğer, eğere er gerek diye boşa dememişler. Boş ver oğlum. Zorla güzellik olmaz. Ha, siz zaten burada kalmayacaksınız. Bir daha ne zaman görecek de ne zaman ata binecek.
Canım çok affedersin. Sen bana kendi atını hediye ettin. Ben saçma sapan konuşup canını sıktım değil mi?
Önemli değil. Aktay'ı belki sana buraları sevdirebilirim diye verdim. Ama istemiyorsan...
Aşkım ben buraları sevmiyor değilim ki. Ben sadece burada yaşayamam diyorum. Belinde tabancayla kahvaltı masasına oturan bir baba beni tedirgin ediyor. Lütfen sen de bunu anla.
Ama o bir bey Dila. Dostu kadar düşmanları da var. Silahla dolaşması tedbirindendir. Allah korusun ya düşmanlarından biri silahsız olduğunu görüp çekip vurursa?
İhsan işte ben de bundan bahsediyorum ya. Böyle bir hayat bana göre değil. Sana göre de olmasın.
Dila. Hadi.
İhsan.
Hadi.
De. Korkma, korkma. Oğlum hadi. De, de.
Buyurun.
Sağ ol.
Azer Bey, kahyanız dışarıda. Geldiğini haber vermemi söyledi.
Söyle gelsin.
Tabii.
Azer Bey.
Ha canım. Telefonda anlatamam. Önemli dediğin şey neymiş anlat bakalım.
Haydar geldi bugün biliyorsun.
Haydar.
Rıza Bey'in kahyası.
Bey deme lan şu ite benim yanımda.
Rıza dikenli düzü almak istiyormuş.
Ne?
Rıza dikenli düzü almak istiyormuş. Fabrika yapacakmış.
Ne diyorsun lan sen Canip ha?
Vallahi öyle bey. Yangından mal kaçırır gibi alacaklar toprakları. Baban 200 bine he dedi.
200 bin mi? Lan o topraklar su içinde 700-800 bin eder be. Delirdi mi bu adam? Bostan korkuluğu muyuz biz burada? Koskoca Barazoğlu toprağını bize sormadan nasıl satıyor ya bu adam? Hem de o ırzı kırık soysuz Rıza'ya. Gözünün önünde oğlunu tokatlayan o şerefsize öyle mi?
Vallahi şaştım kaldım beyim. Karar vermeden önce Azer'le İhsan'a bir soralım dedim. Sen sus. Kahyaysa kahyalığını bil dedi. Kızdı bana da. Bir de bilirsin baban bir söz verdi mi dönmez bey.
Babam sözünden dönmezse biz de Rıza'yı başka tarafa döndürürüz Canip. Ense kökünü görürse o toprakları görür Rıza. Ben kimseye bir karış toprak vermem Canip. O kadar. Şunları al peşimden gel.